2 dakika anladım. Tamam. Nə nədir? Ondan sonra başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türk kültüründe at motivi işledim. Bunun da amacı Türk kültür ve sanatında özellikle gücün, zarafetin, dostluğun at üzerinde çok büyük yeri var. Ve bu coğrafyayı atalarımız at üzerinde fethettiler. Ben de çocukluğumdan beri bir ata karşı sevgim sonsuz, atlarla uğraştım. Bu vesileyle amatörce elimden geldiği gibi çizmeye çalıştım. Gençlerimize örnek olsun diye. Evet, kendi çizdiklerim yağlı boya. Gençlerimizi sanata yöneltmek ve bu arada kültürümüzü yağlı boya tuvallara dökmek vesile olur diye böyle bir çalışma yaptım. Tekrar hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsterseniz şuradan itibaren
Ama dünyanın
Temamız at.
At olarak.
Çok güzel oluyor, değil mi?
Evet. Yani kesin bir şeyler kendim değiştiriyorum, çözüyorum.
Güzel olmuş. Yetenek var ya, vallahi.
O zamandan var değil mi?
Var, evet. Yani lisede özellikle ortaya çıktı.
Çok güzel tablo var.
Ben tablolar Sayın Vekilimizin de bir tablosunu yapmıştım.
Onu ben profil resmi yap dedim ama bir türlü onu beceremedim.
Değişik tarzda. Şimdi portreyi daha çok önem veriyorum ama bu biraz kaba çalışıyorum.
Onun da teması
Yani genelde evet, Türk kültüründe at diye şeyi işledim.
Çok muhteşem olmuş.
Siz düşmanların atı var. At. Görmemişsiniz. Gözəl. Mən yaxından gördüm.
Öyle mi? Ahıl
Yəni şimdi atlar elə gözəl. Bax, iki məsələ verir. Ya ata baxırsan gözəllik. At gözəl.
Bu da gerçi bu Frizen. Avrupa Yok yok, bu değil bu.
O değil.
Bu da Frizen. Ben de çok severim atları da.
Değişik gördüğüm, yani ben Türk dünyasını da gezdim. Yani özellikle değişik tarzda.
Estağfurullah, siz geçin misafirler. Tabii ben misafirlerimiz de var.
Ve atın yanına birkaç tane çiçek falan yapıyor.
Fotoğrafı O fotoğrafı yapsın.
Hocam, Ziya Bey, bunları kaç aya yapmışsınız?
Yani 3-4 günde bitiyor.
Yapar bence.
Kuruması bekliyorsun.
Bir hiç dökülmüş.
Ha, evet. Ya biraz kuruyunca şu mesela karşıdakilere
Bunu bilmiyorum. Bizim Tiyatro Bakan Yardımcısı. Var mı? Yok. Gel gel gel.
Çekin, çekin, o çekin.
Kaymakam
Iğdır Üniversitesi'nin yeni rektörü.
Nasılsınız Sayın Bakanım? Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Federasyon Başkan Vekilimiz.
Memnun
Federasyon Başkan Vekilimiz.
Nasılsınız? Ekrem biraz haberim oldu.
Erman Hocam Federasyon
Allah razı olsun. Haberim oldu. Allah razı olsun. İnşallah sizlere mahcup olmaz.
Her zaman yanındayız. Her zaman.
Bizim
Mali yardımcılarımızdır.
Tiyatro Bakan Yardımcısı.
Merhaba. Hoş geldiniz.
İl Emniyet Müdürümüz.
Sevimli emniyet müdürümüz.
Hocam değişmişsiniz. Ha?
Değişmiş.
Yeni değişmiş. Yeni yok.
Yok yok, yok.
Yok,
Şubat'ta,
5 ay oldu. 5 ay oldu.
5 ay mı? Aynı o zaman.